Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ehabbul kelam ilallahi erba. Allah'ın en sevdiği, ibadeti en sevdiği günler hangi günler? 10 günler. En sevdiği zikir ve kelam dörttür diyor. Dörttür ne demek? Sübhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Cünüp bile olsan okuyabilirsin. Cünüp de olsan zikri bırakma. Ama ona bir de ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim eklerseniz oho. Kenzün min kunuzil cennet. Cennet hazinelerinden bir definedir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ama 100 tane okuyayım dersen la havle ve la kuvvete illa billah okursun. Başında yüzün el aliyyil azim eklersin. Ama el aliyyil azim her seferinde okusan ooo. Bütün dertler gider. 70 derde devadır. En azından kalp sıkıntısının tümünü alır. Hadis-i şeriftir. Malı çoğaltır. La havle ve la kuvvete illa billah. Adama zenginlik verir, fakirliği giderir.